Başkanım 20.si düzenlenen Uluslararası İstanbul İplik Fuarı'na katılım sağladı efendim. Açılışını gerçekleştirdiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ülkemizin şu anda yüz akı sektörü diyelim. Hala en büyük istihdamın sağlandığı, en fazla katma değer fazlası verdiğimiz tekstil sektörünün olmazsa olmaz ham maddecilerinin, yani iplikçilerin ve elyafçıların bir araya geldiği ve 20.si düzenlenen TÜYAP Fuarcılık tarafından TÜYAP Kongre ve Fuar Merkezi'nde düzenlenen fuarın biraz evvel açılışını yaptık. Her alanda dünyada çeşitlemelerine bakıldığı vakit ilk 8'in içerisinde olan, yani 4 ile 8'in içerisinde olan, dünyada 90 tane ülkeye ihracat yapan bir sektör bu iplik sektörümüz. Dünyanın en kaliteli iplikleri ülkemizde üretiliyor. Bunun yanında fuarda toplam alanın %15'ini kapsayacak şekilde dünyanın çeşitli yerlerinden gelen yabancı üreticiler de burada. Burada hem ülkemizdeki alıcılarla hem de bu alanda bu coğrafyanın en büyük fuarı olması münasebetiyle hem Avrupa'dan hem Türkiye Cumhuriyetlerden gelen hem Orta Doğu'dan gelen alıcılarla buluşuyor fuar. Her alanda bu sektörümüz için, ülkemiz için fayda sağlayan ve sektörün de gelişimine katkı sağlayan bu fuarın hayırlı olmasını diliyorum.
Efendim 2023 yılı sektörünüz açısından nasıl bir yıl oldu?
Maalesef çok hızlı bir şekilde pandemi döneminde artan rakamlar biraz balon oluşturdu bizim sektörümüzde. Tabii beklentiler büyüdü. O artan talebe göre de kapasite arttırımları oldu. Bu kapasite arttırımlarının neticesinde de pandeminin sona ermesiyle ve o hızlı alım süreci, evlerde otururken insanların tekstil ürünlerini fazla alım sürecinin durması, Amerika'da ve Avrupa'daki faiz arttırımları maalesef ihracatımızda sekteye uğrattı. 2023'ün tamamında sektörümüz hem kilogram bazında hem de bedel bazında %25 bir önceki yıla göre maalesef küçüldü. Umuyoruz bu yıl özellikle 6. ay itibariyle bir toparlanma sürecine girerek en azından bu yılı stabil kapatmak, en azından düşüşü durdurmak sektörümüz için başarılı olacağını düşünüyorum.